Saygıdeğer katılımcılar, teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli sporcular. on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Kavga Boks Müsabakalarına hepiniz hoş geldiniz. Açılış seremonisine geçmeden önce müsabakada görev alan hakemleri alkışlarınızla yerlerine davet ediyorum. Sayın Başkanım, değerli misafirler, bugün milletimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin en önemli dönüm noktalarından biri olan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü gururla kutluyoruz. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin büyük bir azim ve kararlılıkla verdiği mücadelenin sembolüdür ve milletimizin bağımsızlık aşkının en önemli ifadesidir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde Çanakkale Boğazı'nda yaşanan destansı mücadele tarihin akışını değiştirmiş ve dünya tarihinde unutulmaz bir iz bırakmıştır. İşgalci güçlere karşı milletimizin her, her ferdinin omuz omuza verdiği mücadele, bağımsızlık ve vatanı sevgisinin en güçlü örneklerinden biridir. Çanakkale Zaferi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda milli bir uyanış ve milli bir birlik ruhunun da simgesidir. O gün atalarımızın gösterdiği vatanseverlik, fedakarlık ve cesaret bugün bizlere ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Çanakkale milletimizin birlik ve beraberlik içinde ne kadar güçlü olduğunun en canlı kanıtıdır. Bugün Çanakkale ruhunu yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin görevidir. Çanakkale'de şehit düşen kahramanlarımızı minnet ve rahmetle anarken onların bize miras bıraktığı bu vatanı en iyi şekilde korumak ve yaşatmak için de çok çalışmalıyız. Değerli sporcular, Çanakkale Zaferi milletimizin birlik ve beraberlik içinde ne kadar güçlü olduğunun en somut kanıtıdır. Bu zafer bize göstermiştir ki birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğimiz sürece hiçbir güç karşımızda duramaz. Bugün Çanakkale ruhunu yaşatmak, birlik ve beraberliğimizi her zaman canlı tutmalıyız. Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde bu büyük zaferimizi öğrettiklerini unutmayarak milletimizi birlik ve beraberlik içinde daha güçlü yarınlara inşa etmesi dileğiyle tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Zaferimiz bir daha gururla kutlu olsun diyor. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli sporcular, kıymetli konuklar, sizin vesilenizle burada Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Eğitim Güneş Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Neden teşekkür ediyoruz? Çünkü iki bin yirmi dört olimpiyatlarda şu anda dört tane bayanlarda, üç tane de erkeklerde olmak üzere toplam Türkiye olarak yedi tane kota aldık ve bir tane daha kota yeme müsabakamız var. İnşallah oradan üç tane alıp iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına on tane sporcuyla katılmayı düşünüyoruz. Buradan çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Tabii burada iki tane sporcu bizim gurur kaynağımız, hepsi bizim gurur kaynağımız ama Tuğba Erdemir ve Kaan Aykutsu. İtalya'da düzenlenen olimpiyatları ve elemelerinde seksen kilogramda bizi aldı. Ben buradan da her iki sporcumuzu hem Ankara oldukları için hem de ASKİ Müdürlüğü Antrenörü Sayın Levent Yaman'ı tebrik ediyorum. Başarılar devamı diliyorum. Ve Türk boksuna birlikleri yaşatan Türkiye Boks Federasyonu Başkanı Sayın Güneş Bey'e de tekrardan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Müsabakalarımız kaldığı yerden devam edecektir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Arz ederim.